Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore 4'ü çekeceğim. Ve evimizin yanında bir creeper var. Hatta kapımızın önünde bir creeper daha var. Bunları öldürmem gerekecek. Açtım kapıyı, hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Gel lan. Patlatayım seni. Uzun zamandan sonra Hardcore 4'ü çekiyorum arkadaşlar. Gel buraya gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Geliyor mu gel. Patlama patlama. İyi patlamadı öyle. Şimdi sıra diğer Creeper'da. Gel buraya. Nereye gittin? Sanırım burada yok. Tamam, burada değil. Evet işte arkadaşlar, son durum böyle. Bu bölümde ne yapsak bilmiyorum. Hiç düşünmeden direkt kaydı açtım öylesine ama. Ne yapsak bilmiyorum. Bir envanterime bakayım. Bir yerlere bakayım. 16 tane demirim vardır. Bunları pişirebilirim aslında. Evet harbiden bunları pişirip kendime demir eşyalar yapayım. Çok mantıklı. Yani pişirip kendime demir aletler yapayım. Dur bakayım. Başka bir şey var mı buralarda bir? Burada bir şey yok. Bu da zaten boş. Bomboş buralar. Dur, burada bir şey yok. Benim envanterimde bir tane 17 tane demir olacak bunları pişirirsek. Şu yemeklerimizi alalım. Burada hiç kömür yok. Tamamdır. Bekleyelim bakalım. Bunlar pişsin, kendimize demir aletler yapalım. Biz de var buradaki taş aletlerimizi şey yapalım. Taşımız var mı? Var. Ver şu aletlerimizi tamir edelim bak. Şu iki kazmayı birleştirelim. Normal bir tane kazmamız olsun. Şu iki baltayı birleştirelim. Normal bir baltamız olsun. Bir tane kılıç yapalım o zaman.
Tamamdır, normal düz kılıç yaptım. Bununla da düz bir kılıcımız olsun. Bunları şimdi nereye atıyorum? Yedeğe atıyorum. Oy. Bunlar piştikçe ben de yeni eşyalarımı yapacağım. Buradaki 5 tane pişmiş. Buradaki 6 tane pişmiş. Yani 17 tane demirimiz pişti. Şimdi bu 17 demirle ne yapabiliriz? Öncelikle iki tane kazma. İki tane kazma yapalım dedim. Şey oldu lan. Biraz çok yapalım. Bekle. İki kazma. Bir tane yaptık zaten şurada. Bir tane daha yapalım. Bir balta. Bir de kılıç yapalım, yeterli. Başka 6 tane demirimiz kaldı. Bir de onunla da bir tane bot yapalım bari. Tamamdır. Böylece tam set olduk arkadaşlar. Hem de artık demir eşyalar ve demir botumuz var. Yakında tam demir set olur muyuz bilmiyorum ama oluruz herhalde. Bu arada arkadaşlar Hardcore 3 izlemediyseniz lütfen izleyin. Orada fena fena şeyler yaşandı. Orayı kaçırmamanızı öneririm. Orayı da izleyebilirsiniz isterseniz. Kanalıma gidip orayı da izleyin. Çok güzel bir bölüm geçirmiştik. Orada az kalsın ölüyorduk. Orayı izlerseniz anlarsınız zaten. Niye uyumuyor? Yağmurlu geceler doğru ya. Şimdi madene gitsem mi? Zombi sesi geliyor. Nereden geliyor? Ya burada zombi sesi yok. Şu köylerle ticaret yapabiliriz aslında. Beyzim sen ne satıyorsun? Bakayım. Sen 22 tane havuç satıyorum. Benim havuç şurayı tarlam. Ya var da havucum yok işte. Havucum olsa neyse de. Ay kaplumbağa buldum. Hı. Kaplumbağa. Kaplumbağa dedin. Neden? Kaplumbağa deden. Neyse şu yağmurlu hava dursa da keşke madene gitsek. Burada bir şey var mı? Yok.
İşte biz en iyisi son hazırlığımızı yapalım. Son hazırlığımızı. Madene gidelim. Demir bulabilirim umarım. Hatta dur ya, madeni de kendim kazacağım. Evet. Madeni kendim kazayım arkadaşlar. Bence de. Tamamdır. Şunlarla bir meşale yapalım hemen. 8 tane çubuğumuz var. 8 tane kömürle bakalım ne kadar olacak. Ama 38 tane meşale yeter. Kendi madenimizi açalım o zaman. Sandığa eşyalarımızı bırakalım. Şu kömürleri. Havuçları bırak. Etleri, derileri falan bırak. Şunu bırak. Bunu bırak. Bunları bırak direkt ya. Kalkan lazım olur. Diğer derinlerde bayağı bir maden bulursak oralarda kazı yaparız. Şu patatesi bırak. Bunu bırak. Bunlar kalsın. Derilerle de deri bot yapabiliyormuşuz. Ama tahta lazım olur. Taş lazım olur. Çalışma masası, demir olsun, yatak olsun. Orada bir şeyler yaparız belki. Yatak kalsın ya. Cık, gerek yok. Yatağı at. Tamamdır. Şu anlık başka bir şeye gerek yok gibi. Başka bir şey, aynen başka bir şey gerek yok. Tamam o zaman ben gidiyorum madene. Ama dur bir saniye, ben madeni nereye kazacağım? Onu da bulmam gerek değil mi? Nereye kazalım maden girişimizi? Dur ya, bir tane demir kürek yapalım bari. Küreğimiz yok. Bir tane de demir küreğimiz olsun. 4 tane halımız var. Bu halılarla ne yapabiliriz ki? Tamamdır. Bir dakika şu halıları bırakayım. Halıları bıraktım. Tamamdır. Tarlamız burada. Çiftliğimiz burada. Arkada da maden girişimiz olsun. Tam burada olur mu? Olur ya. Ama sınırsız su kaynağı var o zaman. Şuradan açalım mı? Şuradan güzel olur belki. Aynen burası olur. Yağmur yağıyor ya. Bir dakika o zaman. Şöyle işte. Şuraya şey yapalım. Şöyle kırık taşlarla kapatalım.
Hemen şöyle yapalım. Tamamdır, şöyle bir maden girişi yaptım. Tamamdır şimdi. Ara sıra böyle etrafa meşale koyacağım ki karanlık olmasın. Sonra yaratıklar doğuyor. Şöyle bir koyalım şuraya. Şunu şöyle kıralım. Ya, böyle güzel ama aynen. Tamam. Şu toprakları arası hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum ya. Hı, tamam. Topraklar bitti galiba. Tamamdır. Buradan kazmaya devam edelim. Artık önümüze bir şey çıkar mı çıkmaz mı orasını da Allah bilir. Madenimizi yapalım bakalım. Artık yavaş yavaş küçük bir demir set olmak istiyorum ya. Ya böyle elmas da bulabiliriz. Şöyle ara sıra meşale koyuyorum ki yaratıklar fazla doğmasın. Yani meşale oldukları için az doğarlar ama her yere meşale koyarsam hiç doğmazlar. Az az koyacağım. Çok fazla yaratık olmasın. Yani birkaç tanesini öldürürüm ama hepsini birden öldüremem. Tamamdır. Bak çok fazla böyle karanlık olduğu zaman koyacağım. Mesela buraya da bir tane koyalım. Şuraya bir tane koyalım. Ne olur ne olmaz. Hatta dur şuraya da bir tane koyalım. Tam böyle. Böyle aydınlatırsak çok fazla yaratık doğmaz. Herhalde. Çok fazla yaratık doğmaz. Hemen maden iniyoruz. Mesela şu an madene iniyoruz ya, arkamızda yaratık doğmayacak. Meşale olduğu için. Hep buraya doğru koyuyorum meşaleleri ama.
Hardcore dünyası aşırı tehlikeli bir dünya. Ya öldün mü? Gidiyorsun bak. Ölmek çok... Ha, ölürsek final. Dünyanın sonu. Biraz bu tarafa doğru meşale de koyarım az bir şey. Şurada şuraya koyabiliriz. Şuraya bir tane koyalım. Tamamdır. Aha. Zombi seslerini duydunuz mu? Arkadaşlar zombi seslerini duydunuz mu? Ben zombi sesi duydum. Bir de buralarda spawner varmış. Spawner. Ne güzel oldu. Sandıklardan beleş eşya alırdık. Ama yoktur büyük ihtimal. Maden vardır. Yakınlaşıyor gibi bir etrafımıza mı baksak acaba? Biraz yoksa. Neyse gerek yok. Evet ama biraz düz gidelim. Biraz düz gidelim sonra aşağıda yine kazarız. <coughs> Şöyle arkama meşale koyuyorum. Tamam yani burada galiba bir şey yok. Biz kendi yolumuza devam edelim. Ha. Birinci demir kazmam kırıldı. Sıra ikinci demir kazmamda. Umarım bunu da kırmadan bir şeyler buluruz. Bu demir kazmayı da kırmadan bir şeyler buluruz. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Sizce Minecraft'ta böyle normal hayatta kalıp oynamak mı yoksa hile açıp komut kullanarak oynamak mı? Hangisi size göre eğlenceli geliyor? Bence ikisi de eğlenceli. Birinde komut kullanıp eğleniyorsun. Birinde de kendi başına hayatta kalmaya çalışıyorsun. Bence ikisi de güzel. Ama siz yorumlara yazın arkadaşlar. Size göre hangisi güzel diyecektim. Demir buldum. İyidir iyidir. Kazmam kırılırsa kazma yaparım. Oh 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 oh, demir buldum, demir buldum. Abo, demir cennetine düştüm.
Tamamdır, aldım demirleri. Kaç tane demir çıktı? 7 tane, süper. Kapatacağım bu tarafı. Şurada maden yapacağım. Aha, diğer yandan da buldum. Buradaki şu an bakırlar çok da bir önüme gelmiyor ya. Ben daha çok böyle demir istiyorum. Yani demir daha güzel. Demir set de oluyorsun. Tamamdır. İkinci kazmam kırılırsa yine bir kazma yapıp böyle devam ederiz. Bu arada meşalem kısıtlı. Umarım şey olmaz. Dur. Şöyle ara sıra geçtiğimiz yerlere şöyle koyalım. Ne olur ne olmaz. Çünkü yaratık doğduğu gibi bizi öldürebilir. Ama topraklı bir yere geldik. Niye böyle oldu? Biraz düz kazalım. Hazır toprak varken biraz düz kazalım. Sonra yine alta demir buldum sandım buralarda ama. Tamam. Şimdi şuraya bir tane koyalım. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şöyle. Şöyle. Şöyle kazmaya devam edelim. Şöyle biraz gidelim. Harbiden 8 tane meşalemiz kaldı. Çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Meşalem bittiği zaman hemen gidip evime gideceğim. Niye öyle böyle granit oldu? Hı. Haydi geçmiş olsun arkadaşlar. 2 tane meşalemiz kaldı. Sonra büyük ihtimalle naneyi yiyeceğiz. Meşalesiz kaldığımız için. Tamam, en iyisi burada kalalım. Biz gidelim hemen madene. Gidelim meşale yenilemeye. Ne kadar var yukarı?
Düz kazmışız şöyle. Buradan sonra gözükür herhalde ne kadar kaldı. Oo, burada demir bulmuşuz abi. Ben bunu görmemiş miyim? Ben bunu görmemişim lan. Burada demir bulmuşum. Kal. Şöyle bir tane koy. Bu demir görmemişim. Vay bak. Bak geri dönmeseydik mesela bu demirleri kaçırıyormuşuz. Gerçi iki tane çıktı ama olsun. İki tane de iki tanedir. Hemen çıkalım. Çıkalım. Küçük bir meşale takviyesi yapıp geri gelelim. Ama buralar çok boşmuş gibi gözüküyor baksana. Buralar daha çok meşale dolu. Yandır geldim bak. Burası maden girişimiz. Şimdi kaç tane kömürümüz var? 10 tane değil mi? Evet, 10 tane. Bayağı da bir kalkmışız ha. Madendeki taşlara bak. Biraz çabuk yapalım. Yapabildiğim kadar yapacağım yine. 40 tane oldu bu sefer de. Ama olsun. Başka aydınlatabilecek yapabileceğimiz bir şey yok mu başka? Aydınlatmak için. Neyse boş ver. 40 tane meşale de yeter. Bakalım şimdi yaratık doğmuş mu? Gerçi bu kadar kısa sürede doğmazlar ama ne olur ne olmaz. Çok uzak orası. Doğarlar belki. Bu da ineriz de kafamızı çarpıyoruz. Hı. O topraklı yola geldik. Burası granitli yer. Tamam, en son burada kaldık. Tamam. Şimdi hemen buradan kazmaya devam edelim. Abi derin taş seviyesine geldik. O kadar kazmış mıyız? Evet, gerçi o kadar fazla, biraz fazla kazdık. Derin taş seviyesine gelmişiz. Elmas bulma ihtimali yüzde kaçtır? Mesela koyalım onu, çok karanlık oldu. Şöyle koy. Şöyle koy. Şöyle bir tane koy. Şuraya bir tane koy. Abi şansa bak. Derin taşlı mekana geldik. Artık burada elmas bulabilir miyiz? Biraz daha aşağılara inelim, orada buluruz. Hı. Koordinatlara baktığımızda 2 var. Eksi 6'ya inelim. Eksi 6. Sonra düz kazacağım.
Biraz bir iki üç tane daha inelim, sonra düz kazmaya başlayacağım. Ama kazmam kırılacak. O zaman iyi ki çalışma masam yanımda. Koy. Sen fırın yap. Şunu koy. Şurada yakıtım yok. Neyse tahtam var. Tahtayla hemen şuradan iki tane demir pişsin. Dur, ben de olsam çubuğum var mı? Hemen iki tane demir pişsin. Ben de şey yapayım. Çalışma masasını kırdım gerçi ama. Dur koyayım. Hemen yeni kazmamızı yaptık. Meşale koymayı unutuyorum sürekli bak. O kadar ki gelişmeye takmışım ki yani. Gelişmekten dolayı meşale koymayı unutuyorum. Bak şu an 0'dayız. Eksi 1'deyiz. Eksi 2 inelim. 2, 6, eksi 5 ya da 6'larda falan artık. Bir saniye lan. Maden mi bu? Ay senin iskeletini. Orada creeper bile var. Allah'ım bu ne ya? Üf, böyle olsun istemedim ama ya. Dur o zaman. Ne yapalım? Burayı kapatalım. Bir dakika. Hop. Yandan kazalım o zaman. Aa, burada lapis lazuli var. Bir dakika. Şöyle kazalım. Lapis lazulilerini alalım. Aşağı düşenler olmuyor değil mi? 2-3 tane oluyordur belki. Hı. Kızıltaş falan var burada, kazalım. Elmas var mı buralarda, yakınlarda? Yok galiba. Bakıyorum ama yok. Yok galiba, neyse. Ben işimi tehlikeye almayayım. Buradan hemen kasılabildiğim kadar kasılayım. Burada lapis lazulilerini alalım. Bir de şu tarafa doğru gidelim biraz. İki de maden bulduk koskocaman. Çok korkutuyor buralar ya. Bu ne?
Çok kötü bir maden çıktık var ya. Çok kötü bir maden çıktık ya. Of. Oğlum bilseydim ben böyle işe bulaşır mıydım Allah aşkına ya. Neyse artık biraz geliştiğimizde yine bu madenlere geliriz. Bu derin taşlardan blok yapılıyor diye biliyorum ben. Evet, aynen. Cilalı derin taş. Harbi ha, cilalı derin taş yapmak için geliriz bu madene biz de o zaman. Tamam. Madem bu madende kasılamıyoruz, o zaman ben de buraya blok ya üretmek için gelirim. Böyle derin, derin cilalı taşları üretmek için derinin kaynak taşı kazarım ben de. Öylece üretiriz. Madem maden kazamıyoruz öyle olsun kardeş. Ben ne yapayım? Bu cilalı blok taşlarını ne yapacaksınız diye sorarsanız valla şu an aklımda hiçbir bilgi yok ama bakalım duruma göre bakarız, belki bir şeyler yaparız işte duruma göre. Belki evimizi yenileriz, belki başka bir şeyler yaparız. Aha. İşsiz köylü. Hop. Öyle lan. Şu havucu alayım. Hı. Dur. Neyse arkadaşlar bu bölümde böyle olsun bakalım. Böyle şey açtık. Aha, burada iki tane yumurta var lan. Çürük et de var. Ne alaka neyse. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şunları bir toplayayım ya. Ben çok seviyorum. Tavuk yumurtalarını toplayayım az bir şey. İki tane. Oha. Bir 16 tane daha varmış. Tamam. Hemen çıkalım. 16 tane cidden bir tane mi çıktı? Neyse arkadaşlar hiç sorun değil. Neyse arkadaşlar kapanış yapalım. Evet arkadaşlar bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bekle lan, sen ne satıyorsun? Ha, bir bok satmıyorsun. Tamam anladım. Öyle o zaman eşek. Abone olun.